Polisi çağırabilir bak, ben size bu adamı söylerim. Çağırın polis tamam. Niye niye?
Edemedim efendim ya.
Abi edemedim dediğin yani.
Nasıl geçti habersiz o şahane yıllarım. Bazen gözyaşım oldu, bazen duygusal bir şarkı. Her anını eksiksiz, sanki dün gibi hatırlarım. Dudaklarında tuzu, içimde durur aşkım. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarında tuzu, içimde durur aşk. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler. Hani o yeşil gözlü ceylanların pınarı. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakalamıştım hmm, saçlarından bahar. Hmm, hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Hmm, nasıl yaka hmm, saçlarından bahar. Hmm, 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 hmm. Ben hala o günleri anarsam yaşıyorum. Hmm, sanki mutluluğumuz hmm, gelecek gibi. Hmm, hala güzelliğini hmm, kalbimde taşıyorum. Dalından koparılmış hmm, beyaz bir çiçek gibi. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler. Hani o güzel gözlü ceylanların meleği. Hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Hmm, Nasıl yakalamıştım Hmm, saçlarından bahar. Hmm, hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakalamıştım saçlarından ilkbaharı, saçlarından baharı, hmm, saçlarından baharı.